Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere ip paketlerinin üzerindeki bu işaretleri anlatacağım. Bu işaretler ne anlama geliyor? Onları inceleyeceğiz biraz. Şöyle paketimizin bir tanesinin üzerinden başlayalım. Şimdi bu alttan başlayacak olursak, bakın burada minik bir e, kutucuklardan oluşan minik bir kare var. E, ona on, yirmi yediye on sekiz yazıyor. Burada şunu söylemek istiyor. on sekiz ilmek, bu ipte on sekiz ilmek atarsak on santim olur. yirmi yedi sıra örersek on santim olur. Yani on santim on santim kare bir parça yapmak için on sekiz ilmek başlayıp yirmi yedi sıra örmek gerekiyormuş. Ama e, burada bu ölçüleri el sıkılığı da değiştirir. E, burada bakın bu ipimiz dört numara şiş, dört numara tığla kullanılır demiş. Bu ölçüler de genelde bu numaralara göre verilir. Daha sonra burada otuz derece diyor, elle yıkama olarak gösteriyor. Elle yıkamaya uygun demek istiyor. Burada üçgenin üzerine çarpı işareti atmış. Yani leke çıkarıcı kullanılmaz bu ipleri yıkamada diyor. Ütünün üzerine çarpı işareti atmış. Ütülenmez anlamında, bu iple örülen örgüler ütülenmez anlamında söylüyor. P işareti var burada, yuvarlağın içinde P. Bu iple örülen örgülerin kuru temizlemeye uygun olduğunu gösteriyor. Yani her biri farklı bir anlama geliyor. Şimdi bunu bırakalım. Diğer ipimizde yine farklı desenler var. Burada şekiller var. Bunlar ne anlama geliyor ona bakalım. Burada bakın aynı şeylerden bahsetmiştik, P harfini. Mesela bu ipimiz iki buçuk ve üç buçuk numara ile örülür diyor. El ayarına göre değişeceği için iki buçuk ve üç buçuğu önermiş. Tığla iki numara kullanılır diyor. Ee, mesela şimdi yine burada değişik bir iki tane şekil var. Bir önceki anlattığıma göre. Kare içinde yuvarlak ve üstüne çarpı işareti konmuş. Bu da e, çamaşır makinesinde yıkanabilir ama kurutulamaz anlamında söylüyor. Islak bir şekilde çıkarıp dışarıda kurutulacak. Altında kare içinde yatay çizgi var. Bu yatay çizgide e, bu örgüyle e, iple yapılan örgüler yıkadıktan sonra ipe asılmaz, masa üzerinde ya da düz bir askılık üzerinde kurutulur anlamına geldiğini gösteriyor. Üzerinde çarpı olanlar yapılamaz, çarpı olmayanlar da uygundur demek oluyor. Evet. Anlatmak istediklerimiz bu şekilde. Birçok ipimizin üzerine böyle değişik şekiller oluyor. Genel anlamda bu şekiller bu manaya geliyor. Evet, videomuzu burada sonlandırıyoruz. Daha sonra bu şekilde bilgilendirme videolarımız gelecek. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.